Tamam tamam giriyorum Ceylin.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Semih Farça ile beraber.
C kaldım. Ama bir dakika oyuna gireceğim arkadaşlar.
Evet. Ee, şey Semih, orada kolayı seç. Zor, çok zor.
Arkadaşlar bu arada C'nin yanındayım şu anda.
Aa, bakın buradayım.
Arabadayız, video çekiyoruz.
Bakın burada şapkası geldi.
<laughs> Arabada birlikte oturuyoruz, telefonda konuşmuyoruz.
Kolayı seç.
Kolay seçeceğim herhalde. Ben zor seçmem. Çünkü ben proyum diyormuşum. Ben ben hiç pro değilim.
Arkadaşlar zor zor. Semih, burada senin fotoğrafın var yoksa benim mi? Gel be.
Bir dakika, değil, sesleri kapatalım.
Gel.
Videodan bizim sesimiz duyulmuyor.
Tamam bekle. Sesi sesi nereden kapatıyorduk?
Komple kapat. Bak şurada ayarlara giriyorsun. Bir aç, bir.
Burada mı?
Bir.
Nerede, nerede, nasıl?
Eksiye bas. Eksi.
Şurada ha. Bu mu?
C O artı. Bir yap.
Ya bunda niye böyle sesler çıkıyor?
Lan bir bir. Sesin nasıl olduğunu gösteriyor. Ne kadar sesli olduğunu gösteriyor.
Heh. Heh. Şimdi o düğmeye basman gerekiyor.
Tamam C, sen bana söyleme, ben geleceğim.
Orada kime? Bir saniye şuraya bir dönsene. Versene. Oo bak orada arkadaşlar bir saniye. Bir şey göstereceğim.
Aa, ben de benim resmim görünüyor. Sen de senin resmin görünüyor.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar ben de Semih'in orada tekmeyle açıyorsun buraları, haberin olsun. Tekmeyle açıyorsun.
Lan bu ne? Pip diye ses çıkıyor.
Ha buradan buradan. Bak tekmeyle açıyorsun, iyi bak. Bunu yumrukla açıyorsun. Ama tekmeyle açıyorsun.
Hem tekmeyle açıyorsun hem yumrukla diyor.
Evet.
Ben şurada bir şey buldum ama boş ver. Bekle geliyorum.
Semih burada dikkat et. Şu ortadaki sonra açılıyor. En yukarıdaki açılıyor, ortadaki sonra açılıyor.
<laughs> Ya düştüm ya.
Arkadaşlar Semih birazcık arkada kalıyor.
C S arkadaşlarımızla konuş.
Tamam.
Benle ilgilenme, tamam mı?
Tamam.
Sen benim annem değilsin, sakin ol. Annemmiş gibi davranma. Annem bile bana böyle davranmıyor.
Semih. Semih.
Annem bile benimle bu kadar <laughs> konuşmuyor.
Sen Semih.
Ya gerçek diyorum ama.
Ah, en zor kısma geldik. Şunu şu koş.
Uy düşüyordum Ceylin.
Koşuşuna bak, koş, koşuşuna.
Ceylin kolay bu arada.
Semih orası zor zor. Bak burada evet ki yakalanıyorsun.
Ceylin o kaçma yerlerini çok kolay yaparım.
Semih orada düğme var, oraya basman gerekiyor.
Ceylin yanına geliyorum.
Gel bekle birlikte yapak.
Merhaba Canikolar.
Aa bismillah.
Merhaba Canikolar.
Arkadaşlar bak or düğmeye basacaksın, düğmeye.
Merhaba canım, daha çok... Aa, ben person oyunu var bir tane. Polisten kaçma oyunu. Hapishaneden kaçıyor.
Aa, ben yakalandım.
Ben ondan bunların kralını yaptım Ceylin.
Ben yakalandım, az daha çıkıyordum bir de oyun.
Ben yakalanmadım ha.
Ben yakalandım.
Ben yakalanmadım. Seni geçirebilirim.
Yok geçirme. İstemez.
Arkadaşlar siz bu videoyu izlediniz belki de. Bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Evet. Semih İsparça ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Senin kanalına, benim kanal ismim Semih Isparta.
Semih Sarı Civciv. Semih İsparça Sarı Civciv. Aslında Sarı Civciv.
Ya senin aklını sarı civciv ya. Baş harfleri büyük olacak.
Ya arkadaş. Semih geçirsene.
Ver geçireyim ya, çok kolay. Bak bak şimdi yapacağım hareketlere bak. Senin telefonda daha kolay oynuyorum ben ha.
Nasıl?
Evet. Telefon ince ya, daha kolay oynanıyor. Ta doğru bastın ya. Elleme elleme.
Evet arkadaşlar şimdi geldik. Öküz.
Cem buradan bu şu.
Biliyorum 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 biliyorum.
Aa doğru, videosunu çektin ya, unuttum.
Ay ay.
Ay.
Ay sopaya bir şeyler oluyor.
Ay sopaymış.
Ben çıktım orada geçtim.
Lan ne yaptım ben?
Oğlum böyle yapalım. Bak bak sopaya bir şeyler oluyor.
Sopa mı o Cem?
Ay to şey işte. Arkadaşlar orada ben Kübra Nisa abla gibi şeyi almayacağım blokları.
Cem bekle.
Semih neredesin? Sen de orada mısın, ben buradayım.
Heh.
Nerede? Arkadaşlar
Blokları niye alalım ki zaten?
evet Kübra Nisa abla götürüyordu ya yanında.
Ceylin çıkmak için herhalde gerekiyor zaten.
Ama hayır yanında götürüyordu o. Oyun bitene kadar sanırım onlarla duracaktı.
Yok artık. Belki lazım olur diye götür.
Semih bak yukarıya bastığın zaman yumrukla, aşağıya bastığın zaman tekmeyle açıyorsun.
Ha, ha.
Neredesin oğlum sen?
Ben de şeye çıkacağım. Lan bu ne? <laughs> Cem şu sıraya bir baksana. Bak bu yamulmuş.
Sema Semih bir tane dere, bir tane bir taneyle zaten açabiliyorsun.
Ha geçmesi var bir de bunun.
Ay!
<coughs>
Oğlum Semih altına düştü. Ay, ay. Ka Yanıma düştün.
Abi.
Anladım.
İngilizce her yerde önemlidir arkadaşlar. Yaktı zır zırdık.
Semih burada parkur yapacağız. Bak.
Ha çok kolay.
Evet. Oraya çıkmayacaksın. Mal. Şu kırmızıya çıktıktan sonra çıkacaksın.
Lan ben bunun içinden geçtim demin.
Nasıl ya? Ben niye geçemiyorum hiç?
Neyse.
Semih en sonunda düşebiliyorsun orada. Ha ben geçtim. Ben geçtim. Sen kapıyı açayım mı? Açabiliyorsam açamıyorum.
Nasıl açacağım acaba?
Heh.
Kafamı tavana vurarak kaçtım.
Hmm.
Ya zıgır zıgırdak. Telif yiyeceğiz ama olsun zıgırdak.
Nasıl ya?
Azıcık da sen telif zıgırdak.
Ne dedi?
Telif ye zıgırdak. Şarkı böyle birinden izin, o şarkının sahibinden izin almadan o şarkıyı söylersen şey oluyor işte.
Ne oluyor?
Telif yiyorsun.
Ya seni ya.
Ama çoğu bayağı söyle, bir dakikalığını falan söylersek. Yani şarkının bayağı bir sözünü söylersek.
Ben onu hiç bilmiyordum orada. Semih sayesinde öğrenmiş olduk arkadaşlar.
Keşke öğrenmeseydim. Şimdi sana bir sürü tamam. Aa, nerede geçeceğiz lan?
Semih şu beyazlara değmemen gerektiğini zaten biliyorsundur.
Nasıl lan?
Beyazlara değmeyeceksin Semih.
Yo değdim.
Semih buradaki beyazlara.
Ya Ceylin ben orada değil.
Neredesin?
Ben buraya nasıl geçeceğimi anlamadım.
Ver geçeyim sen. Tamam geçersin.
Ya nerede geçeceğiz?
Ver ver ya ver ya. Arkadaşlar.
Ha anladım anladım.
Senin karakterin zıplamıyor. Ha, şimdi zıpla.
Karakteri zıplamıyor.
Ya Semih senin ekran bir
Azıcık seni oynatayım.
oynatma. Hı. Al Semih al Semih ver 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 ver.
Kontrolü şuraya basayım.
Sen hiçbir şey bilemezsin şimdi. Aman diyeyim düşürme biz. E ben...
Çünkü tam nasıl geleceğimi ben anladım ha.
Ay burada kocası var.
Ne, ne yapacağımı anladım bak, buradan sarıya çıkacağım.
Kocası hep pırtlıyor orada da biliyorsun değil mi? Sarıya çıkmayacağım. Kırmızının yanından atlayacağım. Arkadaşlar biz Semih gelince açıyorum videoyu. Her neyse arkadaşlar biz Semih'siz devam edeceğiz.
Hayır hayır.
Bekliyoruz. otuz saat sonra. seksen bin saat sonra.
Oha.
yüz yirmi bin saat.
Geliyorum arkadaşlar. La insan buraya zıplayamaz. Evet. Um, tamam sen geç.
Ben nasıl geçireyim?
Tamam.
Arkadaşlar Semih'i bir, bir, bir geçireyim hemen geliyorum. on saat sonra. Da, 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 da.
Ya diğeri sus ya. Sinir ediyorsun beni.
Sen beni sanki hiç açmıyorsun.
Ya ben ne yaptım şimdi? Uy.
Açma bu kapıyı.
Ya videonun ortasında insan giriyor ya.
Videodayız o yüzden kapıyı açmayacağız. Video çekiyoruz. Her arkadaşlar pırtlak. Kapat kapıyı kapat kapat kapat. kapat. Videodayız videodayız git git.
Kapat kapıyı.
Arkadaşlar videodayken hep rahatsız ediyor ya.
Bir dakika. Bu sefer gerçek geçecek.
Sen şuraya.
Ya beni bekle ya. Ondan sonra sana geçmeden.
Tamam. Ben asitli yerdeyim orada. Sen
Tamam be, oh.
geçtim mi?
Düşsene buradan düşüyormuş.
Oy, en baştaki kadar.
<laughs> Ne göreyim ben beyaz bir yerdeyim. Şişeye oturdum.
Götüme girdi. Şimdi hemen gidecek anneme söyleyecek. Arkadaşlar Semih gelince ben hemen video açıyorum.
Ya.
Evet arkadaşlar sonunda Semih gelebildi.
Oraya mı geç? Evet tamam.
Gel şimdi zıpla. Şimdi bak eline silah veriyorlar. Sıkma sıkma.
Siktir git.
Ay, iğrenç bir koku. Sen öldün mü? Aa. Semih bu öldürecek beni.
Arkadaşlar ben bir yemek molası vereceğim. Ondan sonra oyundan çıkıyorum arkadaşlar. Oyuna daha devam etmeyeceğim.
Semih en baştan başlayacaksın orada.
Ay ben daha devam etmeyeceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar Semih aramızda ayrılıyor, daha devam etmeyecek.
Yo yanında.
Ya aramızda ayrılıyor derken videoda.
<laughs> Arada bir konuşurum arkadaşlar. Ama yemek yiyeceğim.
Arkadaşlar çok iyiymiş bu.
Çok acıktım.
Bak. Şey, bu, bu ne? Bana be. Şurada yaz.
Arkadaşlar Ceylin bir çılgınlık yapacak. Şey, hem yemek yiyecek hem oynayacak.
Ben zaten öyle yapıyorum. <laughs> Sen bu ne?
Oha.
C.
Yarım ekmek şeyi yiyecek misin?
Yarım.
Ha böyle mi oynayacak?
Ben artık çok yemek yiyorum Semih. O kadar çok yiyorum ki.
Evet. Yarım ekmek ki bir elinde tutuyorsa bir elinde telefon.
Cidden mi?
Nasıl oynayacağız? Zıplama tuşuna nasıl bakacağız?
Basarım. Oy. Semih basarım dedim ben. Basmayayım demedim. Orada arkadaşlar ben bu oyunu, oyunu bitirmeye çalışacağım. Bakalım bitirebilecek miyim?
Bir dakika videoyu durdur. Babam geldi şimdi yemeği vermek için.
Tamam arkadaşlar videoyu durdum. Tekrar başlatacağım.
Yemek molasına girdim.
Her şey arkadaşlar.
Acaba nasıl oynayacak? Düzgün oynayamazsın bu arada sen böylece. Evet ver baba. Ya çok acıktım.
Ağzımda yemek var o yüzden şey.
Hadi yiyin, tamam.
Arkadaşlar Ceylin fazla konuşamayacak bundan dolayı.
Evet.
Ceylin at şunları, elini silersin.
Ne? Şimdi daha kötü bir şey var. Çocuk yemek yiyebilecek.
Ay o bir şey olmaz da.
Ama bizimkileri yiyecek.
O ama o o bir nasıl?
Bizimkileri yiyecek. Biz babamdan iki tane istemiştik ya, onları yiyecek işte.
Hı.
Her arkadaşlar. Kanka koşmaya çalışıyorum.
Hem bizim söylediğimiz döner ekmek arası değildi. Tavaşlıydı. O daha güzel.
Evet, ta tavaşlı ne lan?
O daha lezzetli bir ekmek.
Lavaşlı lavaşlı.
Lavaş değil işte, o daha lezzetli.
Tavaşlı ne ya?
Hem, hem o daha lezzetli. Bu kötü ya. Bunun tadı kötü. Ay. Arkadaşlar bayağı bir zor kısma geldik. Ben bu kadar... Aa, ben bir...
Ablan geliyor bu arada, kapı açık bir de. <clears throat> Köpek.
Hayır.
Bir dakika videoyu durdur.
Yok.
Kaç? Ben de anahtar sana.
Yok.
Sen videoyu durdur.
Ya Sevim sen mi susar mısın?
Ablam, ablam şöyle dur bakayım.
Ay. Sen bak abla senin yüzünden düşüyorum bak videodayım.
Ay. Ablam. Ablam.
Sonuncu da düştüm. Allah senin belanı vermesin.
Nasıl abla? Ablam benim çantam nerede? Düzgün yere dökülüyor.
Ama
Şöyle kalsın.
git artık ya.
Ben git artık ya.
Ama arkadaşlar siz benim ablamın gıcıklığına bakmayın.
Ben gitmeyecek. <laughs>
Abla ne zaman gitmeyi düşünüyorsun?
Hiçbir zaman Ceylin.
Ne? Bir ablayla çekilen dert işte. Semih senin kardeşlerin var. Ay abin ablan var mı?
Var iki ablam bir abim.
Benim keşke abim olsaydı abla yerine ya.
Pardon. O zaman da ablayı çok arardın sen.
Yo benim tek istediğim şey bir tane abim olması ve benim erkek olmam. Aa, arkadaşlar videonun sonuna geldik. Umarım sizler de